Essa eu nunca vi na capa, nunca vi na capa, essa eu nunca vi na capa.
Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar OSM oynayacağız. Bir diğer ki önceki videoda arkadaşlar TikTok videosuydu biliyordunuz arkadaşlar. İşte o videoda ben bir link, yani link diyorum, kart koymuştum arkadaşlar. Ben bu oyunu önceden beri oynuyorum bu arada. Kartta bu arada ilk OSM'yi oynayacağım. Bundan bir gün sonra falan arkadaşlar hemen CSGO gelecek ama çakma CSGO gelecek arkadaşlar, bilginiz olsun. Şimdi geçelim arkadaşlar. Ben önceden oynadığım için Galatasaray, Lyon ve Chelsea aldım. Ben bu arada Galatasaraylı değilim arkadaşlar. Ben Fenerliyim. Fenerbahçeliyim. Bilginiz olsun. Ama Fenerbahçe yoktu. Galatasaray vardı. Bu yüzden Galatasaray aldım. Ben size hemen takımı göstereyim. Bu bütün hepsini. Ondan sonra videomuza geçelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda Galatasaray'a girdim. Evet, görüyorsunuz Galatasaray'da bu şekil arkadaşlar. Şimdi bir de kadroya girelim. Ha bu arada ben dizilişi arkadaşlar 3-5-2 diye dizdim arkadaşlar. Bilginiz olsun. Şimdi ilk defans söyleyeyim o zaman arkadaşlar. Defansta tam göbekte arkadaşlar. Stoperde Godin var. Beklerde sağ bekte Bellerin, sol bekte Roberto var arkadaşlar. Orta sahaya gelirsek sağ açıkta Lemina arkadaşlar var. Sol açıkta ise diğer var. Defansif orta sahalarda Maddison ve Mata var. Ve orta sahada ise Allan var. Forvet'te ise arkadaşlar solda Ben Yedder, sağda da Griezmann var. Kadroyu gösterecek olursak şöyle arkadaşlar. Forvetler, orta sahalar, defanslar ve kaleciler arkadaşlar. Ben videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Hemen bir yeni lige başlayalım arkadaşlar. Bir Fenerbahçe'yi seçelim herhalde. Aynen, Fenerbahçe'yi seçelim. Şu an bakın, burası değil. Hemen o zaman arkadaşlar ben Fenerbahçe'yi bulayım. Geliyorum. Evet arkadaşlar, şöyle bir şey düşündüm. Kendim lig neden oluşturmuyorum diye. Hemen kendim lig oluşturacağım Türkiye'den. Şu şekil. Ha, Fenerbahçe'yi de seçiyorum. Hayır. Tamam. Ben bunu düşünememiştim.
Evet arkadaşlar, şu anda hiçbir şey bulamadım. Trabzon'u buldum. Mecbur Trabzon'u alıyorum arkadaşlar. Bir de şu İstanbul'a bakayım, yok. Trabzon'da. Mecbur Trabzon'u alıyorum arkadaşlar. Çünkü bulamadım. Az da hatta şey yapayım ben. Bulmaya çalışayım. Kaydı kesiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar yarım saat oldu neredeyse. Hiçbir şekilde bulamıyorum. Mecbur Trabzon'u alacağım. Bilginiz olsun. Aldım Trabzon'u. Arkadaşlar bundan sonra Trabzon'u güzelleştireceğiz. Bilginiz olsun. Hatta şöyle yapalım. Maçı ne zamanmış? O 3 gün sonra. O zaman 3 gün sonra maçı gösteririm arkadaşlar ben size. Ben şöyle diziliş diyelim. Bir kadroya bakayım ama. Charlotte 2 3 4 4 3 2 4 3 2 4 3 2 4 3 3 alıyorum. Ama 4 3 3 olmaz. Çünkü olması lazım. Habere benim oraya niye gidiyorsa. 4 olmuyor. O zaman arkadaşlar ben şöyle yapayım, hemen bulayım geliyorum istediğimi. Evet arkadaşlar, takımı bu şekil yaptım. Ben Trabzon'da olmadığım için nasıl dizildiğini bilmiyorum. Rastgele dizdim. İnternetten sonra bakarım, dizerim arkadaşlar. Şimdi o zaman şöyle yapalım arkadaşlar. Bir dakika. Bakayım hemen. Galatasaray'da maçım ne zaman? Bakayım. 6 saat sonra. Bu arada Galatasaray'da üçüncüyüm. Ben Lyon'a bakayım. Şampiyonlar Kupası. Ya istifa edeceğim, edemiyorum. Artık takmıyorum yani Lyon'u. Hemen girsin. Aa arkadaşlar, Lyon'la Zenit'le maçım varmış. Zenit'le maçım varmış arkadaşlar. O zaman onu izleyelim hemen. Buralar önemli değil arkadaşlar. Başlayacak mı? Şimdi Boris müthiş oyun oynadı. Özdev falan filan. Onlar gole geliyor. Atamadılar. Evet. Hadi Adele diyemedim. Olmadı be. Bu arada arkadaşlar küfür edersem kusura bakmayın. Haydi o tamam. Heh, güzel. Vallahi bir gol istiyorum. Lan Dubois var ya. Sanki barajı bozmasan ne olur? Devre arası. İki de çok oldu. Kısa reklamdan sonra bunları tartışacağız. Lan oğlum hakikaten reklam verdiler lan. Evet arkadaşlar devam ediyoruz. Hari araya girmek zorundayım. İkinci yarı için mikrofonlar tekrar spikerlerimize dönüyor. İkinci yarıya başlattım. Hadi lan bir gol istiyorum. Ya siz yenin ya da biz yenek. Tamam güzel. Kırmızı yazıldı. Hayır. Yapma. Hah güzel. Kaleci kurtarmıştır ha. Aynen. Hı. Güzel güzel. Diğer gol olmaz. Ceza sahasının köşesinden vuruyor. 0-0 bitti arkadaşlar büyük ihtimal. Ulan lan böyle. Haydi Akuar. Ulan var ya. 0-0 bitti. Aynen bitti. Tamam geç geç geç. Allah istedi istedi kazandı. Aa, bu arada Lyon'da şöyle yapalım. Dembele, bu. Defansımız çok düşük. Hemen defansın orta göbeğine tane bir şey alalım. Oha. 107 ne lan? Oha. İlk defa görüyorum. Fekir'e bak. Oha, defansta var mı? Yok.
Hemen parayı bitirmek istemiyorum. Şu 80'lik falan bir şey alsam iyi. Aa bak. Romagnoli bu iyiymiş aslında. Dur. Diego Carlos alıyorum. O zaman. Tamam. 18 milyonum var daha. O 18'e de şunu alayım. Çok güzel. Hemen göre koydum. O da 8 Marcelo çıksın. Anderson çıksın. Defanslar. Marcelo. Okey. Tamam arkadaşlar, şimdi Chelsea'ye gelelim. Bu arada arkadaşlar çok fazla konuşamıyor olabilirim çünkü ben oyun oynarken falan odaklanıyorum. Her neyse arkadaşlar, o zaman videomuz da bu kadar olsun diyelim ve bitirelim. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmiştirsiniz. Beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Ben açıklamaya Brawl Stars zaten şeyi koyacağım. Brawl Stars ID'mi koyacağım. Ona bakarak beni arkadaş ekleyebilirsiniz. Bundan hemen sonra çakma CSGO gelecek. Bir gün sonra falan gelir. Çakma CSGO'dan sonra da B ve Bibi'nin kostümlerinin videosu da gelecek. Bundan sonra o B ve Bibi'nin kostümünü yaparken de yani nasıl söyleyeyim, bilgi verirken arkadaşlar ben oyun falan oynarım. İşte o zamana bakarız arkadaşlar. Umarım videomu beğenmiştirsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Güneş gören yerlerinizden öpüyorum. Hadi. Bay bay. Abone olup like atın.